Evet ibadet edenler, bugün sizinle birlikte cehennemin ibadet yerlerini göstereceğiz. Evet, hazırda bugün yapmış olduğumuz ibadet yerleri sizin için, sırf sizin için. Neyse biz gösterelim. Şu an Ali takip et beni. Burası stüdyonun şeyi, neyse boş verin burayı. Burası da Suudi Arabistan'ın çölü, güneşi görüyorsunuz zaten. Suudi Arabistan'ın hiç bilinmeyen bir çölü. Buraya bir portal kurdurttuk. Ali girer misin benden önce? Teşekkürler. Burası cehennem konakları. Burada yatıp kalkabiliyorsunuz. Şu anlık bizim iki tane küçük evimiz var. İleriki zamanlarda buraya evler yapılacak. Ali gel. Evet, şu anda cehennemin çanını görüyoruz. Kiliseden önce burada bir çan vardı. Bu da cehennemde duran insanları çağırmak için.
Ben çancıyım.
Evet, şu an çancı Ali. Çal bakayım. Ne güzel çalıyor.
Bunlar ibadet edip günah işleyenler. Hem ibadet hem günah işleyenler.
Bunlar da zaten ateistler. Ateistler burada böyle takılıyor. Bunlar ibadetten, dinden haberleri yok. Bunlar Allah'a da inanmıyor zaten, şerefsizler. Neyse, öncelikle Kabe'yi gösterelim. Evet, Kabe'ye varmış bulunmaktayız. Kolay.
Altın yol yaptık. Bakın arkadaşlar. Hem elmas hem altın. Kabe zenginlik demektir.
Kabe'nin zenginliğini gösteriyor. Aslında burası Kabe, pasta Kabe olarak geçiyor. Pastane Kabe. Dünyadaki versiyonu yok. Şu an içinde putlar var. Putlar böyle işte birbirlerine bakıyorlar. Aşağıda da Ali açıklasın.
Arkadaşlar bu pusulayı güneye gösterebilen mezar. Burası pusulayı güneye gösteriyor. Namaz kıbleye doğru.
Ben anlamadım, neyse. Burası ufak bir minaremiz var. Ezan okuyan Ali burada. Tabi şu anlık ezan okuyan Ali.
Hem çancıyım hem imamım. Yani
Hem çancı hem imam, hem imamcı, duacı, işte onlardan.
saat 8'de Kur'an kursu veriyorum arkadaşlar.
Saat 8 ve 12 arası Ali Kur'an kursu veriyor çocuklara özel. Köylü çocukları, yanmış çocuklar, ateist çocuklar fark etmez. Gelsinler, dini öğrenmek isteyenler gelir, öğrenir. Neyse içeri girelim.
Sadece çocuklar değil, herkese.
Herkese, çocuk mocuk fark etmiyormuş. Burası ayakkabılık, Ayakkabı çalanın neyse.
Burası ayakkabılık. Burası ayakkabı çıkarma halısı. Burada Kur'anlarımız var.
Aynen. Şurada cehenneme özel sadece Yasin suresini yazabildik. Yasin 42 sayfa tutuyor.
Biz yerimize geri koyalım. Burada Ali olmadığı zamanlar buraya Ali'nin klonunu koyuyoruz. Böyle şu an ne yapıyor? Bu namaz kılıyor gibi de gözükmüyor. Neyse.
Namaz kılıyor.
Zannetmiyorum namaz kıldığını.
Şu an dua ediyor, dua.
Dua ediyormuş. Allah dua ediyor cehennemde beni kurtarsın diye.
Orada onun özel Kur'an var. İçinde Yasin'den biraz daha oldu.
Şimdi şu da Kabe'yi gösteriyor arkadaşlar.
Aynen tutulamız.
Cehennem Kabe'si ama bizim dünyadaki Kabe değil, yanlış anlamayın. Hemen geri dönelim. Evet. Bu da kilisemiz.
Bura mescit, cami değil.
Kilisemiz. Şu anlık sinagogumuz yok.
Onu tekrar söyleyeyim.
İleride de cami yapacağız. Kiliseye girelim. Sinagogu da şu karşı tarafa yapmayı planlıyoruz. Evet, burada bunlar ne deniyordu?
Enes'in klonu var.
Kilisenin baş rahibi.
Rahip.
Aşağıda da rahibeler falan takılıyordur.
<laughs> İşte.
Evet. Ali şu an rahiple bir şeyler yapıyor ama neyse. Burada günah çıkartma yeri var. Tanrı merhametlidir.
Rahip Bey, girer misiniz bu tarafa?
Tanrı merhametlidir evladım. Ne günahın varsa affeder. Bu kadar. Üst katı var. Üst katta şu an hiçbir şey yok. Sadece çan çalma yerine giden bir balçık yeri var. Böyle. Burada çan çalma yeri.
Bura benim yerim.
Burada Ali çan çalıyor. Gidiyor ondan sonra minarede ezan okuyor. Öyle.
Hepsini aynı anda yapıyorum.
Ali'nin görevleri bunlar. Bir de kilisenin çok gizli cinli mahzeni var. Ya cinler orada insanlara türlü türlü işkenceler yapıyor. Şu an rahip bile oraya girmeye korkuyor.
Cadı da var orada.
Cadı da varmış Ali'nin dediği.
Bizim kuzenimizin sevgilisi o.
Bizim kuzenin sevgilisiymiş. Benim haberim yok. Şu an cinleri göremiyorum.
Senin değil oğlum.
Cinler şu an yok herhalde, gitmişler.
Bunlar mahzen şeylerin anahtarları.
Şuraların anahtarları, mahzenlerin anahtarları.
Buraların.
Burada da biralar yapılacak, daha yapılmadı. Bira, şarap fark etmez. Burada da ne olduğu belli değil. Türlü türlü işler yapıyorlar burada.
Aslında bira şarap var kardeşim.
Ney?
He?
Ney? Hani nerede?
Bir saniye. Aha burada kardeşim bak.
Yavaşlık, direnç. Demek ki bunu içenler böyle etkiler kazanıyor.
Evet.
İlk mahzenimiz boş. Burada da
İkinci de burası cadıları hapsediyoruz.
rahip ve
Cadı, büyücü.
cadıları yakıyoruz, daha doğrusu lava atıyoruz ama neyse.
Evet.
Bu bizim kuzen burada takılıyor. Şunun kim olduğunu bilmiyorum. Ali bana bir şeyler dedi ama.
O işte cadı sevgilisi.
Cadı sevgilisiymiş.
Ona bakarak da artık ne yaptığını biz de biliyoruz.
Bilmiyoruz biz. Biz dinden imanlı neyse. <clears throat> Bu da cinler tarafından işkence gören bir insan var. Gözlerine oymuşlar artık, ben biraz öyle bir şey kalmış, kör olmuş, bilmiyorum artık. Bunun da kafasını koparmışlar.
Biz de bunu buraya bağladık ki saldırmasın insanlara. Bu da bizim arkadaşımızdı. Saldırdı buna. Biz de buraya hapsettik.
Kafası kopmuş, yazık, Allah rahmet eylesin. Cehennemde bile ölüm var arkadaşlar. Bu da burada bir tane sütun var öyle gereksiz işte.
Yo, bunun kafası kopuk ya, yaşıyor. Ama göremediği için oraya tutturduk. Bayılabiliyor mu?
Neyse öyleymiş işte. <clears throat> Şimdi gelip burada ilahiler dinleyebilirsiniz. Rahibin söylediği şeyleri.
Abdest yeri.
Ha, burası da Lav Şadırvanı arkadaşlar.
Lavdan abdest alıyor.
Cehennem özel. Sadece cehennemde bulabileceğiniz bir yer.
O. Bak direkt açıyorsunuz, siz bir şey yapmıyorsunuz.
Bakın görüyorsunuz.
Yanarak temizleniyorsunuz.
Görüyorsunuz sadece lav var. Şu anda elimde İncil var arkadaşlar. Yuhanna 1. bölüm yaratılış. Yaratılış bölümü var sadece.
Enes Bey şuraya bir oturur musunuz?
Şuraya oturayım.
Sadece yanarak temizleniyor.
Abdestimi alacağım. Oh.
Tamam, bitti bu kadar.
Yanarak temizle. Burada kum olmadığı için su da yok zaten.
Abdestimizi aldık.
Böyle bunları yaptık.
Burası ateistlerin ayin yeri. Yanlışlıkla.
Ateistlerin ayin yeriymiş. Satanistler de geliyor buraya.
Öylesine yazanların. Aynen.
Satanistler zaten cehennemde oh anasını şeytanla takılıyorlar. Şeytanla fink atıyorlar. Neyse. Burada bizim özel hayvanımız Guluk var.
Burada
Guluk. Guluk.
bunu seviyoruz arkadaşlar. Bunun çocuğu da vardı da işte.
Guluk iman ediyor. Guluk Allah'a şükrediyor. Guluk Guluk gibi olur. Orucunu tutuyor.
Bunun yavrusu da vardı Enes Bey.
Enes Bey mi? Bunun yavrusu da varmış. Benim haberim yok. Gel.
Dışarıda.
Şimdi biz dünyaya geri dönelim.
Evin içinde değil.
Siz cehennemde ibadet etmek istiyorsanız gelebilirsiniz.